Var. Evet. Zaman zaman <laughs> yavaş yavaş zamanla yaklaşıyor. Evet. Şöyle bakıyorum. Arkadaşlar saat gelmiş. Oo. Yeni yılınızı tebrik ediyorum. Hadi vakaya susun. 2025 yılının ilk vakasına hadi. Huzurlu, güzel günler diliyorum. İnşallah. Şey Ailemizden uzakız ama biz de burada bir aileyiz. Aynen. Kazasız belasız yeni yıllar diliyorum. Yeni yılınızı tebrik ederim. Tebrik Başarı ediyorum. Istiyorum. Evet. evet. Şöyle vay babam. Evet Evet, tabi, tabi, abi. evet abim benim Evet işte. abi evet, Şöyle abi, abi, Şurada şuradan biz kadrajlar çıkalım Evet çavuşum. Abi olduğu da hem Düz Yetifayeli Teşkilatı olarak hem de Tüm Türkiye Teşkilatı olarak görevimizin başındayız. Yeni yılda, bayramda 7 e, 24 saat bu hizmete devam ettiriyoruz. Burada e, artık e, bu çalışma şartları bizim için çok normal gelmeye başladı. Evet ailemizin e, ailemizden uzağız, Sevdiklerimizin yanında değiliz fakat biz de görevimizin başındayız. İnşallah 2025'i daha bu geçirdiğimiz yıllara nazaran daha kaza e, kaza bela, yangından uzak, daha iyi bir yıl olarak geçmesini diliyorum. Yeni yılda vatandaşlarımızın malına, canına zarar gelmemesi için canla başlı görevimizin başındayız. Ailemizin uzak girdik bu işi Gönül verdik bu işi severek yaptığımız için yani mecbur yapacak bir, bir şey yok yani.